Büyükşehir Belediye Başkanım, Erenler Belediye Başkanımız, çok kıymetli Geyve Belediye Başkanım, Merkez İlçe ve Geyve ve Ak Parti İlçe Başkanlarımız, çok kıymetli hocamız, değerli büyüğümüz, Trabzonlar Derneği Başkanımız Fehmi abimiz ve yönetim kurulu üyeleri, siyasetimizin duayenleri var, Ahmet Gürsoy abimiz, İbrahim Müftüoğlu abimiz, çok kıymetli Trabzonlu hemşerilerimiz, ben de hepinize saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum. İnşallah günümüz hayırlı olsun, bereketli olsun. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Gönül coğrafyamız Sakarya'da Ekrem Başkanımın da söylediği gibi Lazıyla, Manavıyla, Çerkeziyle, Gürcüsüyle, gerçekten 72,5 milletiyle hamdolsun kardeşlik coğrafyası Sakarya'da en güzel günlerimizi yaşıyoruz. İnşallah sizlerle beraber bu güzelliklerde devam edecek. Trabzonlar Derneği ile beraber Trabzon'umuzun kültürünü yaşatan tüm dernek yönetimine ayrıca teşekkür ediyorum. Bu coğrafyada Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatlarıyla bizler de AK Partili milletvekilleri olarak şehrimizde yaşayan tüm bireylerimizin tüm sorunlarıyla alakalı çalışmalarımız devam ediyor. Allah nasip ederse 1 Ekim'de Türkiye Büyük Millet Meclisimiz açılıyor. Biz de orada sizlerin tüm sorunlarına, dertlerine derman olabilme adına yeni yasama faaliyetlerinde bulunacağız. İnşallah Sakarya'mızın da orada sözlerini temsilci olarak dile getireceğiz. Ben bugün bu şenliğe ciddi katkı sağlayan Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve tüm eş adamlarımıza saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Murat Kaya'ya. İyi ki varsınız. Hoş geldiniz.